Merhaba herkese, iyi akşamlar. KOZA Anadolu. Ya biraz önce videosunu çektim de işte bir şey anlatıyorum. Böyle bir şeyim var ya, bambaşka yerlere sapıyorum sonra borsayla alakalı. Bir daha çekiyorum. Uzadı 7-8 dakikaya. Şimdi KOZA Anadolu zaten bir düşüş trendinde uzun zamandır. Nereden beri? Şubat'ın 16'sı 17'sinden beri aşağı yukarı düşüş trendinde takip ediyorduk. Bunlar hızlı gittiler geri Koza grubu çok. Tabii artık bir yerde de dur dedi. Şimdi bir gözlemim var. Hani böyle çok işte defter, kalem defterle böyle işaretleyip şey yapmadım. Çetesini tutmadım ama şunu ifade edeyim. Şimdi Koza gibi böyle daha önceden bir düşüş serisine başlayan hisselerden bahsediyorum. Ki var, birçok hisse var. Düşüş serisi devam ederken bu yağmura yakalanan. Bunların çoğu RSI'yi doldurdular. Eksi 20'lere. Şöyle göstereyim. Şimdi RSI'de eksi değil, özür dilerim. RSI'de eksi yoktur. 0 ile 100 arasındadır. Niye? O MACD'ye gitti, birden aklım MACD'ye gitti. 23'e 22'ye getirdiler. Buralar hep aşırı satım bölgesi. Yani normalde de bir şirket batmıyorsa onu söyleyeyim. Günlükte RSI 15, 10, 20 buralarda yakalandıysa genellikle traderlar ufak ufak biriktirmeye başlar. Kısa vadede çünkü orada bir prim çok yüksek ihtimaldir. Tabii bu risk algısıyla alakalı bir şey. Birçok hisse Koza gibi bakın önceden düşüş trendinde olan buralara geldi. Şimdi şöyle bir şey gözledim. Bu hisseler biraz daha verimli oldular haliyle. Kimi hisselerde o eksi 2 taban, işte neredeyse hepsi 2 tabanı yedi. Veya 1,5 tabanı, işte tabandan kalktılar geldiler ikinci günde çoğu. Daha yukarıda olan hisseler, önceden düşüş trendinde olmayan hisselerde biraz daha tepkiler az yüzdesel olarak az olurken Koza gibi hisselerde o dipten gelen kazanç daha fazla oldu. Çünkü çok kayıpları vardı zaten. Yani birçok yatırımcı açıkçası tersteydi bu hisselerde. Terste olan küçük yatırımcının şöyle bir etkisi vardır hisselere. Pasif lota düşer. Yani işlem yapamaz. Hacim düşer artık, gider orada. Hacim de ölür. İşlem yapamaz hale gelir. Küçük yatırımcı kilitlenir. Atıl lotlar oluşmaya başlar. Ne kadar sürerse bu durum, emin olun o kadar da o atıl lot taşıma işi çok olur yani. Çok uzun sürer. Durum çok uzun sürerse, yani dipte çok kalırsa öyledir. O tabii lotlar aktifleşecek. Hisse yukarı geldikçe terste olanlardan çıkmak isteyenler falan aktifleştirecekler. O yüzden bunların işi aslında dönerken, yolu döndürürken biraz daha U dönüşünü yaparken daha kolay oluyor. Yükten kurtulmuş. Yani bankalardaki gibi değil yani. Yükten kurtulup yukarı tepki veriyor. Koza da verdi. İyi bir tepki. Biz ne anladık bu tepkiden? 12 liranın altı. Bakın 12 lira. 6 demeyelim de 12 lira bölgesi önemli bir Destek bölgesi, orada tekrar hacimli bir alım geldi. Şimdi böyle bazı hisselerde bakın çok küçük alımlar geldi orada. Yani çok kayda değer değmez onu söylüyorum hisseleri teknik analizini yaparken hani dikkat edin diyorum. Çok hacimsiz bir dönüş. Ama burada biraz daha hacimli geldi. O yüzden aşağıda yeni giren arkadaşlar varsa özellikle, ama tabii 17-18'e yakalananlar varsa onlar için bir şey değişmiyor aslında. 12 liraya dikkat etmek lazım. 12 liranın altına tekrar alıcı iştahlanmıyorsa orada problem vardır. O zaman bir alt destek burada zannederim 10 civarındaydı. Neredeymiş? Tabii 11 lira civarında. Kırarsa da orada Mart dibi gibi bir şey oluyor zaten geri kalanı. Hiç bakmaya gerek yok. Yani orası yani öyle bir fiyat yok denir ya, hani arada sırada gelir. Bu Mart dibine doğru bir hareket olursa o başka bir şey. Buradan güçlü bir tepki bu. Güçsüz bir tepki değil. Yani onu biraz önce söylemek istedim. Hani hacimli ve alıcılı bir tepki oldu. Bu kıymetli. Demek ki bu fiyat şimdilik garantisi olmamakla beraber bir alım fiyatı, yani bir fırsat fiyatı gibi görülmüş de olabilir. Şunu da ifade edeyim. Hani bu tepki düşüş trendini durduracak kadar büyük de bir tepki değil bir taraftan. Yani trendimiz teknik anlamda devam ediyor aşağı doğru. Henüz kırılmadı. Bu bir trend düzeltmesi de olabilir. Ama onu anlatmaya çalışıyorum ya, hani şu hacimler güzel en azından. Şimdi ne beklenir? Tabi bu 3 mumdan sonra bir dengelenme. Volatil hala piyasa. Çok. Bu volatilite sona ermesi lazım. Bu haber akışının da düzelmesi lazım açıkçası. Merkez Bankası ile alakalı tedirginlikler hala çok had safhada. Yani sıkılaşma olup olmayacağı tamam mesaj veriyorlar. Devam ederiz biz de bilmem ne falan diye politikalar ama işte anlatıyorum hep. Bunu daha önceki haftada anlatmıştım. Köşe yazısında yazınca yani 15 gün sonra da şey olunca, Merkez Bankası Başkanı olunca açıkçası verilen hiçbir mesaj hedefine ulaşmıyor. Yani ayın 9'unda yazı var. Şimdi bugün devam ederiz politikaya dediğiniz zaman orada piyasa soru işaretini silmez yani. O soru işareti durur açıkçası. Dolayısıyla bu tedirginlik hala devam ediyor. Onu da uyarayım. Ne iyi olur? Yani 14.50'nin üstüne çıkarsa en azından 200 günün üstüne bir yataylaşma da olursa, bu 200 gün üstünde olursa iyi olur. Şu gördüğünüz siyah 200 gün ortalamadır. Genellikle önemli bir ortalamadır. Kırılırsa bile gene yani tepki aşağı çok uzaklaşamaz hisse. 200 günü kıran hisseler öyle çok fazla uzaklaşamaz ve bir tepki gelir. Hani şurada geride örneklerine bakabilirsiniz. Zaten çok fazla 200 günün altında duramıyor. Yani dönemsel böyle 1-2 aylık duruşlar var ama çok uzaklaşamıyor gördüğünüz gibi. Arada düzeltiyor hepsini. Düşüş trendinde olsa bile hani bunu gösteriyorum bilerek. Arada gördüğünüz gibi en azından düzeltiyor. Onun için bir 200 günü yoklasa kırsa aslında fena olmaz. Yani o bir Daha güvenli bir alan olarak belki algılanabilir. Düşüş trendi bitti dememiz için bizim burada artık 20 gün 15-20 falan değil, böyle o hani 16'ya doğru bir gidiş, daha kararlı bir gidiş gerekiyor. Şöyle bir trend yapması lazım. Henüz o trendi maalesef yapamıyor. Tepki verdiği yerde RSI'de beklenirdi zaten. 25'ten tepki verdi ki çok altı olmaz. Çok nadir görülen alanlar gördüğünüz gibi son neredeyse 10 sene var burada. RSI'de 25'in altı çok nadirdir. Öyle hatta 30'un altı bile sayıyla düşer. Senede bir kere düşer işte oraya. Yani başka ekstra bir şey olmazsa. MACD'de yine rekor düşük bir seviyedeydi. Yine bir tepki bölgesindeydi ki Mart seviyesiyle aynıydı. 2020 Mart seviyesiyle eksi 0.93'ten bir toparlama çabası. Dediğim gibi yani bu net bir dönüş olarak bunu adlandırmak maalesef mümkün değil. Yani keşke V tipi bir formasyon yapsa da patır patır yukarı gitse. Henüz değil ama seviyelere dikkat etmek lazım. Yukarıda bu en azından söylüyorum 14.50 önce sonra 15-15-20 üstüne atak yaparsa o fena bir açıkçası mesaj olmaz. İyi bir mesaj olarak değerlendirilir. Söylenebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.